Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Minecraft'ın en iyi evlerinin 3. bölümüyle devam ediyorum sizlere. Minecraft'ımıza hemen girelim. Ha bu arada videolarımı ekran döndürmeyi kapatarak izlemenizi daha çok tavsiye ederim. Evet. Bu gördüğünüz en iyi 3. ev. Hemen içine girelim. Burada 2 yatak. Yanınıza kanka ya da arkadaşlarınızı alır yatabilirsiniz. Burada da 3 çalışma masası. Önceki miydi o? Birinci bölümde 2 tane yapmıştım. Ama şimdi 3 yaptım. Şimdi 3 tane de fırın var. Kitaplığımız. Şimdi aklınıza geliyordur bu sürpriz kısım. Bu sürpriz kısım kitaplıkların arkasındadır diyorsanız çok yanılıyorsunuzdur demektir. Burası da bodrumumuz, depomuz. Gayet güzel. Bunu açamıyorum. Eğer buraya özel eşyanızı koyacaksanız böyle olması daha güzel olabilir. Bunlar arkadan açılabiliyor artık. Evet. Yine bir göstereyim size. Hatta ne olsun hadi. Halı, halının üstünde dur. Koysam acaba diye düşünüyorum. Yün var mı ki burada? Yün. Topal yün. İyi, gayet güzel. Şimdi evet, sürpriz kısmı görmeye hazır mısınız? Artık en iyi evlerin her bölümünde sürpriz bir kısım var. Bura mıydı? Evet, buraydı. Şimdi işte sürpriz kısım. Çatıya çıkabiliyoruz. Asıl şaka yaptım, şaka.
İşte bu evimizin çatısını rampa olarak kullanabiliyoruz. Hop. Böyle eğlence olarak atlayabiliyoruz. Altımızda süngerler var ki yeni nesil teknoloji bu da. Hem havuz keyfi yaparken aynı zamanda da temizleniyoruz. İçeceklerimiz, meşrubat falan. Böyle rampa koyalım. Evet. Hoppa. Evet. Videomu beğendiyseniz daha fazlası için abone olunuz.